Debate'e hoş geldiniz. Bugün masada son yılların en sıcak konularından biri var. Fiziksel yapay zeka, yani düşünen makinelerin artık bir bedene kavuşması meselesi. Kaynak materyalimiz insansı robotların ve bu teknolojinin ekonomi ve yatırım dünyasında yarattığı o devasa dalgalanmayı inceliyor. Bu da bizi temel bir soruya getiriyor. Piyasa, yapay zekanın geleceğini büyük dil modelleri gibi soyut beyinlere odaklanarak doğru mu okuyor? Ben asıl devrimin zekanın kendisinde yattığını ve piyasanın bu temel platforma öncelik vermekte haklı olduğunu savunacağım.
Bense tam tersi bir noktadayım. Hatta bence piyasa ciddi bir bilişsel önyargı içinde. Uzak bir gelecekteki süper zeka hayaline o kadar kilitlenmiş durumdayız ki burnumuzun dibindeki asıl devrimi, yani robotların fiziksel bedenlerinin yaratacağı somut ekonomik etkiyi gözden kaçırıyoruz. Kısacası piyasa beyni aşırı, bedeni ise tehlikeli ölçüde ucuza fiyatlıyor.
Bu aşırı fiyatlama dediğiniz şeyin bir sebebi var ama. Bloomberg'ün yapay zeka endeksine yani BAIT'e bakalım. 2022 sonundan bu yana neredeyse 3'e katlamış durumda. Bu bir tesadüf değil. Yani piyasa, nihai hedefin tek bir görevi yapan bir robottan çok daha fazlası, yani yapay genel zeka, AGI olduğunu net bir şekilde görüyor. Değer her zaman en temel ve en geniş uygulanabilirliği olan platformda birikir. Tıpkı bir işletim sisteminin üzerinde çalışan tek bir uygulamadan daha değerli olması gibi. Nvidia gibi bilgi işlem gücünü yani bu devrimin beynini sağlayan şirketlerin neden bu kadar yüksek değerlendiğini de aslında bu açıklıyor.
Ama o endeksin hikayenin sadece bir tarafını anlattığını da kabul etmemiz gerekmiyor mu? Evet, yapay zeka endeksi uçuyor, doğru ama robotik endeksine, Brout'a baktığımızda bambaşka bir tablo var. Sizin bahsettiğiniz yapay zeka şirketleri, evet, 31'in üzerinde bir fiyat kazanç oranıyla işlem görüyor. Yani yatırımcılar bu şirketlerin elde ettiği her bir dolarlık kar için 31 dolar ödemeye razı. Robotik şirketlerinde ise bu oran sadece 24. Aradaki fark, yani bu azımsanacak gibi değil. Bu da bize beklentilerin nerede daha yüksek olduğunun net bir göstergesi.
Elbette. Beklentiler daha yüksek çünkü potansiyel çok daha büyük. Elon Musk'ın ortaya attığı bir tez var. Yapay zekanın ABD'nin 38 trilyon dolarlık borç krizini çözebileceğini söylüyor. Bu fabrikaya bir robot koymaktan bahsetmiyor. Bu zekanın kendisini kullanarak tedarik zincirlerini, enerji şebekelerini, bütün bir ekonomiyi optimize etmekten bahsediyor. Öngördüğü o önemli deflasyon, yani fiyatlarda genel bir düşüş de bu süper zekanın yaratacağı mal ve hizmet bolluğundan kaynaklanacak. Değer işte burada yatıyor. Hatta Morgan Stanley'nin hazırladığı insansız robot teknolojisi 25 listesi bile benim tezimi destekliyor. O listenin tepesinde kimler var? Robot üreticileri mi? Hayır, Nvidia, AMD, ARM gibi çip ve yazılım devleri, yani beynin mimarları var.
Ben ise o listeye ve endeks farklarına baktığımda devasa bir piyasa verimsizliği görüyorum.
Piyasa belki de 10 yıllar sonra ulaşılacak, belki de hiç ulaşılamayacak bir AGI hayalinin peşinden koşarken somut gerçekliği ıskalıyor. Bakın, bir insansı robotun bir depoda kutu taşıması veya bir yaşlı bakım evinde hastaya yardım etmesi için insan seviyesinde bir zekaya sahip olması gerekmiyor. Sadece belirli görevleri güvenilir bir şekilde yapması yeterli ve bu artık oluyor. Agility Robotics, Oregon'da yılda 10 bin robot üretecek bir fabrika kuruyor. Amazon bu robotları kendi depolarında test etmeye başladı bile. Tesla'nın Optimus'u fabrikalarda çalışıyor. Çinli Agibot 5000. Robotunu teslim etti. Bunlar artık bilim kurgu değil, endüstriyel gerçeklik. Üstelik robot üreticilerinin maliyetleri özellikle Çin'in ölçekli üretimi sayesinde sensör ve aktüatör gibi bileşenlerde hızla düşerken, yapay zeka devleri milyarlarca dolarlık veri merkezleri kurmak için inanılmaz bir sermaye yakıyor. Asıl akıllı yatırım, değeri henüz anlaşılmamış bu fiziksel devrimde yatıyor olabilir.
Henüz anlaşılmamış kısmına pek katılmıyorum. Bence piyasa yayılma hızını gayet iyi anlıyor. Asıl devrim yazılımda yaşanacak ve yazılımın doğası gereği yayılması anlıktır. Geliştirilen bir yapay zeka modeli bir gecede kendini güncelleyebilir ve anında milyonlarca cihaza, kullanıcıya veya robota dağıtılabilir. Ama milyonlarca fiziksel robotun üretilmesi, fabrikalardan çıkması, lojistiği, sahaya sürülmesi yıllar alır. Sizin referans gösterdiğiniz Morgan Stanley raporu bile 2035'e kadar insansız robotların yayılmasının nispeten yavaş olduğunu öngörüyor.
İşte bu yavaşlık argümanı bence sanayi devrimlerinin doğasını biraz yanlış okumaktan kaynaklanıyor. Devrimler sadece bulutta veya veri merkezlerinde olmaz. Asıl devrimler fabrika sahalarında, depolarda, yani fiziksel dünyada gerçekleşir. Yazılımın hızını elbette kabul ediyorum ama artık o hız fiziksel dünyaya da transfer oluyor. Nvidia'nın Isaac Sim gibi inanılmaz simülasyon platformları var. Materyalimiz buna çok güzel bir isim veriyor. Matrix Dojo etkisi. Robotlar bu sanal dünyalarda binlerce saatlik fiziksel tecrübeyi, gerçek dünyada aylar sürecek bir öğrenme sürecini sadece birkaç günde tamamlayabiliyor. Bu, fiziksel robotların öğrenme ve benimsenme eğrisinin çok daha hızlı bir şekilde dikleşeceği anlamına geliyor.
Ama simülasyonda öğrenmesi başka, o robotu üretip sevk etmek bambaşka bir şey. Lojistik ve üretim darboğazları hala geçerli değil mi?
Öyle mi? Gerçekten. O zaman şu veriye bakalım. Çin'in endüstriyel robot üretimi 2015'te sadece 33 bin adetti. 2024'te ise bu rakam 556 bine fırladı. Bu bir yavaşlama mı yoksa bir patlama mı?
Bu fiziksel üretimin de artık katlanarak büyüyebildiğini gösteriyor. Dolayısıyla AGI'nin belirsiz geleceğini beklemek yerine bu somut üretim patlamasına odaklanmak daha mantıklı değil mi?
Bu üretim rakamları etkileyici, kabul ediyorum. Ancak bu değerin nerede birikeceği sorusunun cevabını değiştirmiyor. Değer donanımın kendisinden çok o donanımı evrensel olarak çalıştırabilen beyinde toplanacak. Tıpkı Windows'un farklı marka bilgisayarlarda çalışması gibi. Şu anda Skilled AI gibi evrensel robot beyni yazılımları geliştiren şirketler var. Daha ortada somut, yaygın bir ürünleri olmamasına rağmen 14 milyar dolarlık değerlemelerle yatırım görüşmeleri yapıyorlar. Bu, akıllı sermayenin nereye aktığının çok net bir göstergesi. Donanıma değil, o donanımı akıllı kılan temel yazılım platformuna.
Akıllı sermaye mi yoksa biraz heyecanlı sermaye mi demeliyiz? Skilled AI değerlemesi gerçek bir ürüne mi dayanıyor yoksa bir sonraki büyük yapay zeka dalgasını kaçırma korkusuna mı? Bence bu tam da benim bahsettiğim bilişsel ön yargının bir kanıtı. Soyut bir yazılım vaadine 14 milyar dolar değer biçilirken somut robotlar üreten şirketler daha düşük çarpanlarla işlem görüyor.
Konuyu ekonomik etki boyutuna taşıyalım isterseniz, çünkü asıl fark sanırım burada ortaya çıkıyor. Musk'ın 38 trilyon dolarlık borç tezine geri dönelim. Bu sadece büyük bir rakam değil, bir zihniyet farkını ortaya koyuyor. Yapay zekanın asıl dönüştürücü gücü, tekil verimlilik artışlarından değil, makroekonomik sorunları çözme potansiyelinden gelecek. Bir depo işçisinin yerine bir robot koymak saatlik maliyeti düşürür. Bu güzel bir kazanç. Ama bütün bir ülkenin ekonomisini, tedarik zincirlerini, enerji tüketimini optimize edebilecek genel bir zeka, trilyonlarca dolarlık bir değer yaratır. İşte piyasa bu potansiyeli, bu devasa ödülü fiyatlıyor. Bu yüzden genel zeka platformlarına bu kadar prim veriyor.
Bu mantık beni pek ikna etmiyor. Çünkü bir yanda son derece teorik, hani geleceğe dair bir makro vizyon var. Diğer yandaysa bugünün somut ve acil bir ekonomik sorunu duruyor. Musk'ın deflasyon argümanı kulağa hoş geliyor ama ne zaman gerçekleşeceği belirsiz. Oysa robotların anlık ve somut bir etkisi var. Yaşlanan toplumlardaki iş gücü kıtlığını çözmek, Japonya, Güney Kore, Almanya, İtalya, bu ülkeler için insansı robotlar bir teknoloji lüksü değil, ekonomik bir zorunluluk. Nüfusları yaşlanıyor, çalışacak insan bulamıyorlar. Robotlar bu açığı kapatmak için var. Bu, doğrudan ölçülebilir, bilançolara hemen yansıyacak bir ekonomik katkı.
Ama iş gücü açığını kapatmak, bir ekonomiyi yeniden icat etmekle aynı ölçekte bir etki yaratır mı? Yani biri pansuman, diğeri kökten tedavi gibi.
O zaman sizin de referans gösterdiğiniz Nvidia'nın CEO'su Jensen Huang'a kulak verelim. Ne diyor?
Dünyada işçi açığı var ve robotik bunu tamamlamanın en iyi yollarından biri. Huang bu pazarın büyüklüğünü 50 trilyon dolar olarak öngörüyor. Ve bu öngörü Musk'ın soyut makro teorilerinde değil, endüstriyel gerçeklikte, yani fabrikalarda, hastanelerde, depolarda, yani bedenlerin olduğu her yerde kök salıyor. Değer burada, bu somut ihtiyaçta. Piyasalar uzun vadeli hayalleri sever ama eninde sonunda bugünün bilançolarına ve nakit akışlarına geri dönerler.
Jensen Huang'ın bu sözlerine rağmen şirketinin stratejisi ve Morgan Stanley listesindeki konumu benim argümanımı destekliyor. Çünkü bu tartışma aynı zamanda fikri mülkiyetin, yani asıl patentlerin ve teknolojinin nerede olduğu ile ilgili. Kazananlar, çip tasarımlarını ve yapay zeka modellerinin temel mimarisini kontrol eden küresel teknoloji devleri olacak. Çinli firmaların üretim adetlerinde etkileyici olduklarını kabul ediyorum ama büyük ölçüde ne yapıyorlar? Başka yerlerde, yani ABD'de, Avrupa'da, Japonya'da geliştirilen temel teknolojilere dayalı bileşenleri bir araya getiriyorlar. Para, binayı inşa eden müteahhide değil, planı çizen mimara akar. Nvidia, ARM, Synopsys gibi şirketler bu devrimin mimarlarıdır. Donanım üretimi zamanla metalaşabilir.
Metalaşabilir derken neyi kastediyoruz, onu bir açalım mı?
Elbette. Yani zamanla herhangi bir şirketin kolayca üretebileceği, aralarında pek bir fark kalmayan standart bir ürüne dönüşebilir. Tıpkı bugünün kişisel bilgisayarları gibi. Birçok marka var ama asıl karı içindeki çipi tasarlayan veya işletim sistemini yazan şirketler elde ediyor. İşte bu yüzden robot donanımı zamanla metalaşsa bile temel yapay zeka mimarisi ve çip tasarımı üzerindeki kontrol asıl kalıcı değeri elinde tutacaktır.
Yaklaşım son 10 yıldaki en büyük stratejik hamlelerden birini, yani Çin'in bu konudaki bilinçli politikasını tamamen göz ardı ediyor bence. Çin, insansız robotları 2026-2035 yıllık planı için yeni üretken güç ilan etti. Bu sadece bileşen birleştirmek değil, bütün bir ekosistemi, tedarik zincirini, yazılımını ve donanımıyla stratejik olarak inşa etmek demek. AgiBot gibi şirketler seri üretimde rekorlar kırıyor ve Çin şimdiden dünyanın en büyük ikinci endüstriyel robot ihracatçısı konumuna geldi. Yani bu sadece kendi iç pazarları için bir üretim değil.
Yine de temel teknolojiyi, en gelişmiş çipleri kontrol etmedikleri sürece bir tavanları yok mu?
Belki ama yatırım fırsatı sadece ABD'li mega teknoloji şirketleriyle sınırlı değil ki. Bu mantıkla bakarsak Çin'de, Japonya'da, mesela Kawasaki gibi devler Avrupa'da bu fiziksel devrimden faydalanmaya hazır, değeri henüz tam anlaşılmamış sayısız endüstriyel oyuncuyu ıskalamış oluruz. Hatta çok ilginç bir sinyal var. Stablecoin devi Tether, milyarlarca dolarlık yatırım gücüyle gidip bir büyük dil modeline değil, İtalyan bir insansı robotik firmasına yatırım yaptı.
Bu, finans dünyasında akıllı para olarak tabir edilen kesimin geleceği nerede gördüğüne dair çok önemli bir ipucu değil mi? Soyut vaatlerde mi yoksa somut fiziksel makinelerde mi?
Tartışmamızın sonunda sanırım temel ayrım noktamız netleşti. Soru şu: bir platforma mı yatırım yapılmalı yoksa o platformun bir uygulamasına mı? Bana göre yapay zeka yani beyin temel platformdur. Fiziksel robotlar ise bu platformun çok önemli ve dönüştürücü bir uygulamasıdır. Evet, ancak asıl üstel değer yaratımı her zaman en temel katmandan yani bilişsel motordan gelecektir. Piyasanın beyinlere verdiği yüksek değer bence salt fiziksel otomasyonu aşan bir paradigma değişimini doğru bir şekilde öngören stratejik bir vizyonun göstergesi.
Ben ise yapay genel zekaya bu aşırı odaklanmanın piyasada yatırımcılar için ciddi bir fırsat yaratan bir çarpıklığa yol açtığını düşünüyorum. Somut, hızla ölçeklenen ve ekonomik olarak hayati önem taşıyan robotik sektörü bu AGI hayali yüzünden olması gerekenden çok daha ucuz kaldı. Fiziksel yapay zeka devrimi uzak bir hayal değil, şu anda fabrikalarda, depolarda gerçekleşen fiziksel geleceği inşa eden şirketlerde net yatırım fırsatları sunan endüstriyel bir gerçeklik. Ve piyasa eninde sonunda bu somut değere dönmek zorunda kalacaktır.
Sonuç olarak ikimizin de yapay zeka ve robotiğin birleşiminin yeni bir sanayi devrimini tetiklediği konusunda tamamen hemfikir olduğumuz açık. Bu konuda bir anlaşmazlığımız yok. Temel ayrılığımız bu devrimin değerinin zamanlama olarak nerede ve ekosistemin hangi parçasında, soyut beyinde mi yoksa somut bedende mi yakın ve orta vadede en çok birikeceği konusunda yatıyor.
Kesinlikle. Ve kaynak materyalimiz de gösteriyor ki bu konunun her iki tarafında da çok sağlam, veriye dayalı argümanlar mevcut. Değerin nerede birikeceği sorusunun cevabı, önümüzdeki 10 yılın teknoloji ve ekonomi manzarasını kökten şekillendirecek. Bu yüzden bu ikili dinamiği anlamak her zamankinden daha kritik.